Galatasaray bu sezon ligde ve Avrupa'da toplam on resmi maça çıktı, sekiz Süper Lig, iki Şampiyonlar Ligi. Teknik direktör Okan Buruk'un en fazla forma şansı verdiği isimler de ortaya çıktı. Lucas Torreira, on maç eksi sekiz yüz dakika, Roland Sallai, on maç eksi yedi yüz doksan bir dakika, Abdülkerim Bardakcı, dokuz maç eksi yedi yüz seksen üç dakika. S A L L A I N I N durumu uzun süredir sağ bek olarak görev yapan Roland Sallai'nin, Singo transferinin ardından kanatta rotasyon oyuncusuna dönüşmesi bekleniyordu. Ancak Singo, Beşiktaş derbisinde sakatlanınca kısa bir süre daha savunmanın sağında yer alacak. Fildişi Sahilli Yıldız dönünde, işler değişecek. Sadece Torreira Galatasaray kadrosunda sol stoper konusunda tek alternatif Abdülkerim Bardakcı. Ancak ara transfer döneminde bu bölgeye takviye yapılabilir. Böyle bir durumda Abdülkerim daha ekonomik kullanılabilir. Bu üçlü içinde yeri en garanti isim Torreira. Uruguaylı Yıldız, sakatlık ve ceza durumları haricinde formasını sırtına geçirecek.